Emek, barış, özgürlük ve demokrasi değerleri temelinde Dersim halkının söz ve kararının egemen olacağı, tüm kent dinamiklerinin katılım ve katkısına açık kent uzlaşısı zemininde buluşuyoruz. Yerel yönetimler demokrasinin ve barışın tesis edildiği önemli alanlardır. Bizler gerçek demokratikleşmeye giden yolun halkların geleceklerini kendi ellerine almasını gerektiğini savunuyor ve bunun için Dersim'de buluşuyoruz. Dersim'de toprak ve doğa sevgisine sahip olan insanlar olarak ağaçlarımıza, derelerimize, çiçeklerimize, fidanlarımıza, toprağımıza, göğümüze, suyumuza sahip çıkmak için buluşuyoruz. Dersim'in ırkçı, milliyetçi, militarist, cinsiyetçi, muhafazakar güçlere temsil olmamasına karşı durmak, bu güçlere karşı geniş bir toplumsal direniş ve mücadele birlikteliğini kurmak için buluşuyoruz. Dersim'in il merkezinde, 7 ilçesinde ve bir beldesinde Dersim halkının siyasi tercihlerinin temsilde adaletin sağlanması amacıyla biz aşağıda imzası bulunan Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi DEM Parti, Emek Partisi EMEP, Türkiye İşçi Partisi TİP, Sosyalist Meclisler Federasyonu SMF, Emek Özgürlük Cephesi EÖC, Partizan olarak 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde ortak ve birleşik mücadeleye davet ediyoruz. Hep birlikte başaracağız.
Hikayemizi çok kısa anlatacağım. Herkes bunu bilsin. Kolay olmadı. Yaklaşık 2 ay sürdü görüşmelerimiz. 3 günde gerçekleştirilmiş, 2 toplantıyla karar verilmiş bir ittifak, bir işbirliği olduğunu düşünmeyin. 2 ay boyunca bu siyasi anlayışla karşınızda duran siyasi partiler, siyasi hareketler, sosyalistler, devrimciler, yurtseverler çok çalıştılar. Bugün Dersim için bir araya gelmek için, Dersim'de yeni bir seçenek yaratmak için gerçek anlamda Dersim'in çıkarlarını temsil etmek ve yeni bir seçenek oluşturmak için bir araya geldik. Bir kez daha söylüyorum, kolay olmadı ama hep birlikte başaracağız. Çünkü Dersim için artık iddialı yeni bir seçenek var. Dersim Kent Uzlaşısı var, Dersim Güç Birliği var, Dersim İttifakı var. Amacımız bir belediye başkanlığı kazanmak, birkaç tane belediye meclis üyeliği veya il genel meclisi üyeliği kazanmak, bunun üzerinden bir pazarlık yürütmek değil. Bu kente dair iddialarımız var.
Devrimcilerin, sosyalistlerin, emekçilerin, yurtseverlerin, hepimizin bir arada olabileceğini göstermek istiyoruz. Bu kenti, birlikte yaşadığımız bu kenti aynı zamanda birlikte yönetebileceğimizi herkese göstermek istiyoruz. Dersim şehir merkezi, 7 ilçesi ve bir beldesinde bu ekip karşınızda olacak ve emin olun bir seçenek yaratacak. Geçmiş seçimlerde biri birimizi kıracak sözler söyledik. Biri birimize kaybettirmek için çalıştık. Ve aslında bütün bu süre boyunca hep birlikte kaybettik.
Buradan bütün Dersim'e, Dersim'in bütün ilçelerine, beldesine yayılarak, bütün mahallelerine, bütün işyerlerine yayılarak bizi 31 Mart akşamı bu birlikteliği aynı zamanda büyük bir başarıya taşıyacak diye düşünüyorum. En saldırgan örnekleri bu coğrafyada yaşanıyor ve Dersim bu coğrafyanın vazgeçilmez değerli bir parçası. Onun için burada güç birliği yapmak, burada ittifak olmak, burada eşit, kardeşçe bir arada yaşanacak bir kent ve kasabalar inşa etmek bizim için sadece Dersim'e değil, bütün ülkeye, bütün bu coğrafyadaki halklara, ezilen, sömürülen halklara ve bütün dünya halklarına vermemiz gereken doğru mesajın arkasında durmaktır. Hep beraber kazanacağız. Ben de serkeftim diyorum. Yolumuz açık olsun.
Her bir alanda, yani Fatsa'da, Diyarbakır'da, Antakya'da, Ovacık'ta, Hozat'ta, Mazgirt'te, Dersim merkezde büyük başarılar ortaya koyduk. Büyük projeler ortaya koyduk. Pertek'te, Akpazar'da bunların bir bütününde önemli tecrübelerimiz var. Bizim olanaklarımıza saldıranlara karşı neden ortak hareket etmeyelim diye tartışmaları yürüterek en sonunda 20 yıl sonra bütün kurumların, yani taşıyıcı bütün güçlerin bir araya geldiği ilk defa 9 tane yerelin tümünü, merkez, belde ve 7 ilçeyi hedef alan, asla bu başkan bende, diğeri sende biçiminde değil, tümünün temsil edildiği, işçi ve emekçilerin bütün hepsiyle birlikte yönettiğimiz, kadınlarla, gençlerle yönettiğimiz, ekoloji çevreleriyle, hayvan hakları savunucularıyla birlikte yönettiğimiz bir anlayışta uzlaşmış durumdayız. Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak da bizim gördüğümüz en büyük kazanım burasıdır. Geçmişte bulunan, yani sürdürülen kavgalarımızı da bir tarafa bırakmamız lazım. Siyasal mücadele dosta karşı yürütülmez. Dostlar birbirinden hesap sormaz. Dostlar birbirlerini zayıflatmaz. Dostlar birbirinin başarılarını sahiplenir. Dostumuzun bir eksiği varsa niye söylemeyelim? Zaten söylemesek dost olmayız.
Bütün bunların tümünü sürdürerek, bunlardan geri adım atmayarak ama parçalı durumumuzu ortadan kaldıran, kazanımları hepimizin kazanımıza çeviren bir anlayışla bu meseleyi yürütmemiz gerektiğini de hepimizin bilmesi gerekiyor. Buradaki bütün siper yoldaşlarından bizim talebimiz ve çağrımız şudur. Geçmiş tartışmaları, zayıflıkları, bizi özellikle bölmeye çalışan burjuva sistemin, kapitalist sistemin inadına, birbirimizin eksikliklerini gidererek, güçlü ve kazanılmış olan yanlarını sahiplenerek bu meseleyi en güçlü bir şekilde bu kentte başarmamız lazım.
Nasıl olacağını tüm yoldaşlarımız burada anlattılar. Bunları uzun uzun anlatmayacağız. Biz de ittifak olarak, Türk İşçi Partisi olarak burada bu mücadeleyi destekleyeceğimizi, burada var olduğumuzu, birlikte hareket edeceğimizi deklare ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. İyi ki gelmişsiniz Dersim halkına şükranlarımızı sunuyoruz.
Dersim halkı yüzyılları bulan mücadelesiyle bu konudaki kararlılığını zaten gösterdi. Bundan sonra da gösterecek, her zaman burada olacak. Ancak kapitalist barbarlığa karşı hepimizin başka bir hikayesinin olduğunu daha güçlü bir şekilde anlatmanın yollarını her zeminde yeniden yaratmamız gerekiyor. Bu vesileyle Emek ve Özgürlük Cephesi olarak bu salonda, bu mecliste teslim alınamayan Dersim halkının iradesini yoldaşça duygularımızla selamlıyoruz. Yolumuz açık olsun.
Faşizmin bütün aygıtlarıyla saldırdığı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte elbette sol, sosyalist devrimcilerin ittifakı çok önemli. Süreç bunu bize dayatıyor. Olmazsa olmaz dediğimiz bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemden hani bir arada olmak, bu bilinçle hareket etmek, bunu sadece burayla sınırlı kalmaması, bütün tabana kadar yayılması, birlikte ortak hareket etmek, ortak akıl, bu süreci birlikte örmemiz gerektiği, bunun önemi, bunu bilince çıkarıp bu bilinçle hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bundan dolayı bu bilinçle, bu duyguyla, bu düşünceyle biz de burada yer alıyoruz. Hepinize saygıyla tekrar da selamlıyorum.
Bu birlikteliği 31 Mart yerel seçimlere kadar devam edeceğine inanarak.